Merhabalar, ben Berka Bolar. Bu eğitimimizde Mikro'nun e-defter yönetimi modülü ile ilgili sizlere temel bilgiler sunacağız. Öncelikle eğitimin kodu yirmi altı sıfır bir sıfır sıfır bir. İçerik olarak bu eğitimde e-defter yönetimi ile ilgili yevmiye ve kebir oluşturma süreci temel özellikleriyle birlikte anlatılmaktadır. Bu eğitimi tamamladığınızda Mikro e-defter uygulaması ile yevmiye defteri ve defteri kebir belgelerini G İ P standartlarına uygun olarak oluşturabilecek ve dosyaların G İ P sisteme yüklenmesi hakkında bilgi sahibi olacaksınız. E-Defter, Vergi Usul Kanunu ve Türk Ticaret Kanunu hükümleri gereğince tutulması zorunlu olan defterlerin bu sitede duyuruların format ve standartlarına uygun biçimde elektronik dosya biçimde hazırlanması, bastırılmaksızın kaydedilmesi, değişmezliğinin bütünlüğü ve kaynağının doğruluğunun garanti altına alınması ve ilgililer nezdinde ispat aracı olarak kullanabilmesine imkan sağlamayı hedefleyen hukuki ve teknik düzenlemeler bütünüdür. E-defteri oluşturmadan önce program içerisinde belli bir, belli birkaç alan doldurmanız gerekiyor. Bu e-deftere bilgi olarak yazılan alanlardandır. O nedenle onlardan bir bahsedeceğim. Mikrokur içerisinde öncelikle firma tanıtım kartına geliyoruz. Firma tanıtım kartında web iletişim bilgileri. Buradaki web, web adresinizi burada tanımlama yapıyorsunuz. Daha sonra e-defter e-fatura parametreleri. Burada başlangıç tarihlerinizi giriyorsunuz. Elektronik imza yani mali mührünüzün şifresini buraya tanımlıyorsunuz. Zaman damgası kullanıyorsanız kullanıcı kodu ve şifresini buraya tanımlıyorsunuz. Oluşturduğunuz defter e, şube defteri ise buraya şube adını ve G İ P üzerinde belirlenen şube numarasını buraya yazıyorsunuz. Bu şekilde kaydetmeniz gerekiyor. Burada e, kişi normal e, firmaysa burada vergi dairesi, vergi numarası buradaki alanların tanımlanması gerekiyor. Ama şahıs firmasıysa burada e, vergi numarası T C kimlik numarası oluyor zaten. Artı ikinci sekmedeki T C kimlik numarayı ve faaliyet türü, faaliyet N A C E kodunu tanımlaması gerekiyor kişinin. Bunlar tanımlanması önemli alanlar. Şahıs ve Limited A Ş olarak değişiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, şube bilgileri, şube tanıtım kartından ilgili şubenin bilgilerini giriyorsunuz. Burada adres bilgilerinde cadde, mahalle, sokak, burada şubenizin adres bilgilerini tanımlamanız gerekiyor.
Artı telefon bilgileri. Buradaki telefon bilgilerini tanımlayıp kaydetmelisiniz bu şubenin. Şube ana merkez olarak da şube olarak tanımlıyorsunuz. Bir diğer tanımlama yapmanız gereken alan firma temsilcileri. Burada bir tane firma temsilcisi tanımlamanız gerekiyor. Ee, burada tanımladığınız firma temsilcisinin sıfatına S M, S M M olarak seçiyorsunuz. Bu şekilde tanımlama yapmış olduğunuz bir firma temsilcisi olması gerekiyor. Bunlar mikrokur içerisinde yapmanız gereken tanımlamalar. E-Defter modülü ayrı olarak bulunuyor. Şimdi E-Defter modülüne geçelim. Burada birkaç tane menü var. Ben kısaca size bahsedeceğim ne işler yaptığını. Ee, öncelikle çalışma amaçlı e-defter. Bu çalışma amaçlı e-defteri oluşturduğunuz zaman e, sizin oluşturmuş olduğunuz Y M Y kayıtlarını kontrol ediyor ve e-deftere uygun olup olmamasını size raporluyor. E, konu bunu çalıştırdığınız zaman e, hangi fişlerinizde sorun var onun listesini alıyorsunuz. Bu çalışma amaçlı e-defteri kullanmak önemli. Çünkü o fişler sorunluysa yüklemede de size sorun yaşatıyorlar, oluşturmada da. O nedenle onları düzeltmeniz gerekiyor. Onları ne şekilde düzelteceksiniz? Hemen onlardan bahsedeyim ben. Ee, burada e, bu çalışma amaçlı çalıştırdıktan sonra size gelen listede Y M Y numaraları da yazıyor zaten. Kolayca onları mikro içerisinden bulabiliyorsunuz. Ee, şimdi oluşan fişlerde bakiye farkları oluşabiliyor. Bu bakiye farklarını e, tespit edebileceğiniz e, fiş özet raporu var. Bu fiş özet raporunu hepsi deyip buradan tarih aralığı verirseniz ve rapor al derseniz bütün fişleriniz burada otomatik olarak size listelenir. Bu listelenen fişler arasında durum kısmında sorunlu fişlerinizi görebilirsiniz. Bakın bunların bunun borç ve alacağı tuttuğu için bir sıkıntı gözükmüyor ve durumunda da hiçbir şey yazmıyor. Burada bütün fişlerinizi kontrol edip düzeltme yapacağınız fişleri tespit edebilirsiniz. Veya e, ilgi yani o fişte sıfırlı satır varsa yine e-defterde sorun yaratan bir durumdur bu. E, öncelikle onu da gidermeniz gerekiyor e, fişte. Onu da kontrol edebileceğiniz bir yönetim ekranımız var.
Muhasebe hareketleri yönetimi. Burada döküm aldığınızda burada sıfırlı satırınız varsa burada görebilirsiniz. Bunlar size e-defterde sorun yaşatabilecek şeylerdir. Bakın burada ilgili fişleri kontrol edebiliyorsunuz. Sıfır bakiyeli fişleri de oradan kontrol etme sağlayabiliyorsunuz. Çalışma amaçlı e-defter, buradaki sorunları açtıktan sonra tekrardan bir çalıştırıp kontrol edebilirsiniz. İstediğiniz kadar çalıştır, çalışma amaçlı e-defteri çalıştırabiliyorsunuz. Ee, çalışma amaçlı e-defter görüntüleme, sizin oluşturduğunuz bu çalışma amaçlı e-defterin G İ B'e göndermeden önceki halinin görüntülenmesi için konulmuş bir menüdür. Buradan da görüntüleme derseniz G İ B'e göndereceğiniz dosyanın bir görüntüsünü görebilirsiniz. Beyan amaçlı e-defter. Beyan amaçlı e-defteri oluştururken öncelikle mali mührünüz takılı olması gerekiyor. Mali mühür takılı olduktan sonra beyan amaçlı e-deftere tıkladığınızda bir onay ekranı geliyor. Buradan devam et dediğinizde beyan amaçlıyı ne şekilde oluşturacağınız yazıyor. Burada ilgili ayı seçiyorsunuz. Burada oluşacak dosyanın boyutuna göre boyut seçebiliyorsunuz ya da vereceğim boyuta göre megabayt olarak seçebiliyorsunuz. Çünkü mali mührünüzün bir imzalama boyutu oluyor. Burada oluşturulan dosyanın adı, açıklaması, S M M kodu. Buradaki alanları dolduruyorsunuz ve ileri dediğinizde beyan amaçlı e-defterleriniz oluşuyor. Bu beyan amaçlı e-defterleriniz de programın, yani programın değil dataların, programın kurulu dizinin içerisinde datalarınızın olduğu dizinde export dosyasının içerisinde e-defter diye bir klasör oluşturuyor. Ve orada ay ay olarak bu e-defterlerinizi görebilirsiniz. Ee, yüklemeniz gereken dosyalar e, Y B zip ve K B zip dosyalarıdır. Bunları Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesine girip oradan yükleme işlemini yapıyorsunuz. Ee, bu, bunun dışında bu beyan amaçlı e-defter görüntülemede ise burada oluşturduğunuz beyan amaçlı e-defterin görüntülenmesi için yapılmış bir alan. Buradan da görüntüleme işlemini, G İ B'in formatındaki görüntüleme işlemini buradan kontrol edebilirsiniz.
G İ B'e e-Defter Berat Yönetimi. Bu alan ise e, siz artık G İ B'in sitesine manuel yüklemeyi değil, burada e-Defter Berat Yönetiminden de bu işlemi yapabilmeniz için eklenmiş bir menü. Buradan ilgili dosyalarınızı seçip yönetimden berat dosyalarını G İ B'e gönder diyerek e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sitesine yükleme gerek kalmadan otomatik olarak buradan yükleyebiliyorsunuz. E-Defter, artık bir de e-Defter arşivlememiz var. E, bu oluşturmuş olduğunuz yevmiyeleri, kebirleri bizim internet üzerinden saklayıp arşivlemeyi yapabiliyorsunuz. E-Defter arşivlemeden bu oluşturduğunuz e-defterleri yükleyebiliyorsunuz. Arşivlenen e-defterlerden bu defterlerinizi kontrol edebiliyorsunuz ve burada kalan kontürlerinizi sorgulayabiliyorsunuz. Bu alanı kullanabilmeniz için ise kullanıcılarda ilgili bu programın e-defteri kullanan kullanıcıda sağ tıklayıp e-mikro detayları diye bir alan var. O e-mikro detaylarını açıp burada e-posta ve şifre w w w nokta e mikro nokta com nokta t r'de açmış olduğunuz kullanıcıyı burada e-postasını ve şifresini buraya tanımlayıp saklamanız gerekiyor. Ve orada e-defterinizi aktif hale getirmeniz, getirmiş olmanız gerekiyor. Bu şekilde de program içerisinden direkt kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz. Eğitimimiz sonlanmış bulunmaktadır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.